Yeryüzündeki en nadir yaratığı getiriyoruz. Sizi dünyanın en güçlü kralı yapacak.
O bir hamster mı?
Ah.
En iyi arkadaşımı Afrika'ya götürüyorlar.
Benimle gelmek istiyorsan çok çalışıp bu yolculuğu hak etmelisin.
Çayınız hazır kaptan. Sıcak ve ıslak.
Hayattaki en büyük macera
Adım Peng ve arkadaşımı eve götürmeye geldim.
dostluktur.
Dünya tehlikeli bir yerdir. Bu yolculuğa hazır olduğuna emin misin?
Ha? Ha?
Bu işin sonunda ödül kazanacak mıyım bari?
Ha? Artık hiçbir şeyden kaçmayacağım.
Cesur Panda, Görevimiz Afrika. Ekim'de sinemalarda.